Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Bro, let's go.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Let's go bro, let's go. Ozzy, let's go. <clears throat> Ozzy bro, I am leaving. I am leaving bro. I am leaving. Full bot, full bot. Come to lobby.
Hay anasını satayım ya.
Welcome to Battle Royale. Time for the
Ay. Abi eskiden max 2 haftada efsanevi olurduk. Şimdi ustayı geçemiyoruz anasını satayım ya. Oyun güzel güzel bu arada, zorlaşmış. Zorlaşmış da fazla mı zor?
Çünkü benim gibi botlar artık bundan sonra 2 ayda anca şey yapar. Efsanevi olur. Gerçi ben efsanevi olup olma derdinde değilim de hani şey o şey var ya. Ama diğer türlü de bot veriyordu. O ne olacak?
First blood.
Al şimdiki maça bak mesela. Eyvallah sağ olasın abi. Vay Wonka abim. Wonka abim bak o profili görmesem. Abi vallahi sana bir şey diyeyim mi? Harbiden Alcatraz'ı atlamamız lazım seninle. Yoksa değil şeyde neydi şu? Takılıp kalacağız yani pro işte. Aha bizim Elvis'i öldürmüş bizimkini. Ya Elvis'e nasıl düşüyorsun be oğlum ya? Ben Elvis'i ne zamandan beri tanıyorum anasını satayım.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Oo bunlar düşüyor lan baya baya. Ayda. Elvis benim takımıma gel böyle oynamıyorsun işte tamam mı? Abi al bak al gör. Allah'ım yarabbim. Yola çıktım kişileri gör. Daha Elvis'e düştü işte. Vallahi hurra diye dalacağım abi oraya. Umurumda değil. 3-5 kişilermiş hiç umurumda değil. Oğlum kaçma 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 ben geldim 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 ben geldim. Adamlarda jack varmış oğlum.
Get the dog tags.
Ulan 1 2 2 kişi gördüm.
Be careful.
Siktir amına koyayım ya.
Poltergeist is active.
Oğlum kimse gelmiyor ki yanıma ya.
Chip terminal is almost ready.
Abi vallahi sorma ama ne yapalım ben hafta sonunu da pek beklemek istemiyorum ya. Oğlum bir dakika lan.
Dog tags have been scanned successfully.
Ben orayı dalacağım ya. Ben orayı dalacağım ya.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
As.
The safe zone is collapsing.
Ya hak. Bir dakika. As siktir amına koyayım. Bak bak bak. Nasıl geliyorlar nasıl geliyorlar var ya. Ay.
Oğlum yapma ya. Of, oyundan çık anasını satayım ya. Vallahi iyice sinirim bozuldu ya. Çıldıracağım abi, Allah'ım yarabbim ya. Hayır, bende bir şey var. Ben de bak ciddiyim, bir şey var. Pompalı aracı hiçbir silah kullanamıyorum. Bu nasıl bir oyun böyle ya? Ay. Lanet olsun ya. Aa, pompalı hariç hiçbir silah kullanamıyorum. Tamam orada bak <laughs> eşek gibi atlamam benim hatam. Orada ciddiyim. Hırsa geldim. Eşek gibi atlamam benim hatam.
Arigato.
Of, şunların sesini kıs ya. Ama ne bileyim.
Hola, amigo.
Sürekli bu şeylerden dolayı kaybediyoruz ya.
Hola.
Arigato, arigato.
Hani atış hassasiyeti yok. Düzgün değil. Ondan sonra ne bileyim. Aim assist zaten yok. Anasını satayım, benim gibi hile oyuncu hile kullanmasında kim kullansın anasını satayım. Tövbe estağfurullah ya. Gerçi bir daha yapmayacağız ama.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Oğlum baksana ama sürekli kaybediyoruz ya.
Time for the mission. Get ready.
FPS açsana, ben ekrandan izleyeyim. Abi FPS şurada bak, bir dakika. Neredeydi ya? Araç kutusu. Kare hızını göster. Şu an 120 gidiyoruz. Ya bak. Gelen takımlara gel. Hiçbiri agresif oynamıyor. Hiçbiri böyle dalalım edelim yapmıyor. Al şuraya işaretliyorum.
We can land here.
Atlayacaklar mı bakalım. Heh. Şimdi gideriz şöyle şey atlarız bak. Nerede diyeyim? Balta girmemiş atlarız böyle kimsenin gelip gelmediği yere.
We can land here.
Üf, hevesim kaçıyor ya.
We can land here.
<clears throat> Ya of. En kötü hocam. Bari olmadı sola mu girsek ya? Eğim kaçıyor abi, vallahi eğim kaçıyor ya. Heh, bak ben ne dedim. Gittiler o otobüs terminaline atladılar. Hayır, bayraktan da girmeye çalışıyorum. Bayraktan emülatör kabul etmiyor ki adamlar. Atıyorlar direkt. Aa, bot oyununa denk geldik. Aa bak. Şey yapacağız ha. Rank kasma zamanı gelmiş. Ya şaka. Allah'ım sen bana sabır ver ya. AMK'lere denk gelmişiz ya. Harika, harika.
First blood. Your teammate has been killed.
Harika.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Abi olanları görüyorsunuz, harika. Ben en iyisi Alcatraz harici yayın açmayayım bak. Alcatraz'da en azından anasını satayım. Adamlar ayrı ayrı takılıyor. Hepsini bir an ayrı yakalıyorsun. Güzel şeyler çıkıyor ortaya. Ama böyle ne bileyim. Hiç sarmıyor be oğlum. Al. Adam 1 vs 3 attı. Ben gideyim de 1 vs 4 atsın.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
<clears throat> <laughs> Otobüs terminali evet. Lan bota bak anasını satayım, şimdi atlıyor. Şuradan da şunu alayım hop. Şimdi tekliyi iyi oynuyorum abi. Tekliyi. Solo'da iyi oynuyorum. Ama onda da ne bileyim çok camperlar ortaya çıkıyor. Hiç zevk alamıyorsun böyle ikinci kişiyi vurmadan. Video çıkaramıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Şu Grim'in kafasını atlayayım da bakayım ne oluyor. Çok merak ettim. Gördüm. Şu bot olması lazım. Has siktir amına. Baba baba.
Chip terminal almost ready.
Amına koyayım geldi işte, amına koyayım geldi. Orospu çocuğu ya. Amına kodumun. Üf, yavşaklar ya amına kodum. Söv söv bitmez amına koyayım ya. Bu oyun var ya, eşleştirme sisteminin lanet olsun ya. Amına kodum. Beğeni vermeyin atlarını satayım. Ben hiçbirinize beğeni vermeyeceğim, tamam mı? Hiçbirinize beğeni at. Abi de arkadaşlık isteği atıyor. Allah'ım engelle kara listeye al şunları. Şu tekli gerek ya. Ha öyle yapacağım abi. 1 ve 2 olabilir. Tamam şimdi 1 ve 2 takılıyorsak musallat. 1 ve 1 daha doğrusu. Lan bu nasıl yayın böyle anasını satayım? Ulan milletin yayınlarına bakıyorum anasını satayım. Adamlar 3 maçta bir win alıyorlar. Benim yayınımda hep bir sinir krizi, hep bir şey böyle.
Voidwalker activated.
Hay anasını satayım, rezillikten başka bir şey değil ya. Sözde oyuncuyuz diye geçiniyoruz vallahi abi.
Voidwalker activated.
Bir söz var.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Ortamda 3 kişiden ikisi karamsarsa, korkaksa üçüncüsü de otomatik olarak psikolojik olarak etkileniyor işte.
Time for the mission. Get ready.
Ama agresifse, böyle hayvan gibi dalıyorsa o üçüncü kişi de gazı alıyor oradan. O da dalıyor. Atla şuraya ya. Abi tekli de ölüyorsam sıkıntı kesinlikle bende, kimseyi suçlamayacağım.
Teklide de ölüyorsam sıkıntı bende bak. Gelsin abi vallahi gelsin ya. Allah'ım yarabbim ya. Ah ulan ha. Eskiden var ya. Ne arkadaşlarım vardı var ya. Her akşam bak her akşam şöyle bir olay olurdu. Hepsiyle böyle bir anda bir arada oynamak isterdim bak. Hepsi de çok iyi iş yap. Hop, bir dakika.
First blood.
Hepsiyle böyle bir arada oynamak isterdim abi. O beni çağırıyor ondan sonra şu beni çağırıyor. Şu beni çağırıyor ondan sonra. He vallahi abi eski tepki. Yen sen de slime. Öleceğimiz isim bu. Ben şimdiden spoiler'ı verdim. Hop uzun namlu. Ah be Wonka abi yaz. Keşke var ya. Diğer günlerde gelsen de oynasak seninle. Burada yeminle çok yalnız kaldım artık. Serhat abi gelirdi. Serhat abinin ekibi. Üf, var ya neydi onlar be. Ondan sonra Esalbaylarla falan oynardım. Bir dakika. Yani bizim aim'imiz anca botları tutsun. Maalesef öyle abi maalesef. Şimdi bayraktan da gireyim diyorum. Adamlarda emülatör yok. Atıyorlar otomatik olarak. Haklılar. Şimdi bir Sakura'ya bakalım.
Chip terminal is almost ready.
Bir kasma oldu hafiften. Hop. Şurada ayak sesi aldım.
Voidwalker activated. The safe zone is collapsing.
Binanın içine girmeyi de istemiyorum böyle. Camperlar pusuyordur. Uf, botmuş. Bu arada o altın... Ayşe kim lan? Yasin. Hop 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 hop. Şurada bir tane bot var, kesmem lazım.
Abi harbiden biz ne zamandır böyle özel oda girmiyorduk ya valla. İyi hatırlattın vallahi, girmek lazım.
Skill chip ready for upgrade.
Airdrop incoming.
Airdrop has been delivered.
Bir dakika.
Voidwalker activated.
Ha siktir ya. <laughs> Allah'ım çıldırırsın vallahi çıldırırsın ya. Herifin verdiği hasara gel. Gameloop'tan oynamak zaten bambaşka bir şey abi ya. Adamı bu var ya sinir krizi. Kanser eder kanser. Oyunda asmamız çok. Bu arada yayın öyle bir geriden geliyor ki. Hala şunu bir ayarlayamadım ya. Sizinle mesela eş zamanlı olarak konuşmak istiyorum. He vallahi abi o iyi iyi o durum. Bir dakika, bir ses aldım sanki. Bir ses aldım sanki. Buralardan geçmiş, buralardan geçmiş.
Voidwalker activated.
Biz ne yapacağız artık? Efsaneviye böyle bot kese kese geleceğiz.
Airdrop incoming.
Şu çapıra dalalım bakalım ya. Amına koyayım.
Airdrop has been delivered.
Bu benden kaçtı.
Bir dakika, buna hiç sataşma. Silah turuna gideceğim. Bak ben sana sataşmak istemiyorum ama. Neyse. Bu bana sataşacak, bu bana sataşacak. Belli bu, belli. Beni peşliyor ipne. Gel gel des. Gangbang yapayım sana. Blow job yapayım. Allah'ım ya. Gel gel gel, Allah'ın cezası, gel gel gel. Bir de ölüyormuşuz. Ne gülerim ha.
Half of the players are eliminated.
Allah kahretsin, oraya açıyor.
Airdrop incoming.
Arkadaş beni kovalıyor sandım, yok gelmiyormuş ya.
Airdrop has been delivered.
Ha bu helikopter de sıkıntıymış. Hop şurada araç gördüm. Bununla idare edeceğiz artık. Dur bakayım. Bir dakika, şuna bir vuruş deneyeceğim. Ananı satayım. Şaka yapıyorsun. Oha. Oha. İki kapatacağım yayını. Vallahi bu ne böyle? Allah vallahi vallahi. Aha. Allah'ım çıldırırsın ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya vallahi. Ulan ne komik olaylar oluyor şu oyunda var ya. Eşek gibi öldüm vallahi ya. Ay. Allah'ım. Allah'ım.
Ya oğlum çıldıracağım ya valla. Yemin ederim var ya. Yeminim bozacağım artık ya valla bak. Allah'tan şu yayınlarıma var ya bak bazen. Bazen diyorum, yemin ediyorum. En fazla 2 kişi 3 kişi geliyor ya, çok seviniyorum şu yayınlarıma 2-3 kişi geldiğimi. Düşünsene şöyle 60-70 kişilik yayın atıyorum böyle. Elim botuna düşüyorum böyle böyle saçma saçma oynayışlarımla. Oğlum ne komik olur lan. Vallahi çok komik olur ha. Bir, sabahında bir bakıyorsun eksi 10 abone. <laughs> Abi şaka gibi ya vallahi bu o botun oynayışı benden çok iyi şu an. Allah'ım ya. Koyacağım koyacağım koyma. Bu botlar zaten var ya hep benim için böyle şey çıkıyor. Klip çıkıyor. Demek ki neymiş? HS alınmayacakmış. Çok geç ateş ediyor. <laughs> Ulan sen bu hallere düşecek adam mıydın lan WinSen? He? Lan sen bu hallere düşecek adam mıydın lan WinSen? Ezmişler oğlum seni, vallahi ezmişler.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Eğim ok, eğimek ya vallahi eğimek. Şu giydiğim arteri karakterine yakıştıramıyorum. Bro lütfen ekoloji yap ya lütfen ya. Ya bu sefer takımla davranacağım abi takımla. Maalesef abi şaka şaka olmuyormuş. Hadi tam oraya atla. Bu sefer hadi ekipli davranalım hadi. Aha. Burada da ölürsem artık yayını kapatacağım da.
First blood.
İnfaz. İnfaz gelmiş bu. Allah'ım. Teşekkür ederim bu güzel lütufların için.
Engaging the enemies. Enemy down.
Heh, çok iyi. Amına kodumun. Ya of, vallahi çıldıracağım ya.
Warning.
Amına koyayım ya çıldır.
EMP drone has been deployed.
Hay sokun bu drone'una ya. Amına kodumun oyunu ya. Bu oyunu bırakmak lazım. Amına kodumun çocuğu nereden atıyorsun sen? Ha sikeyim. Tamam. Amına koyayım, bekle bekle sen. Ya of Allah'ım çıldırırsın ya. Vallahi çıldıracağım artık ya. Amına kodumun ya. Ay sikeceğim kapa yayını amına koyayım ya. Rezillik amına koyayım. Bu nasıl yayınmış ya? 150 can var amına koyayım. Adam helal olsun tek attı.